Merhabalar. beşinci sınıf çarpmanın dağılma özelliği konu anlatımına hoş geldiniz. Dağılma özelliği doğal sayılarda çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerinde dağılma özelliği vardır. Şimdi burada olay şu. Parantez içerisinde bir toplama bakın. Burada toplama var. Veya parantez içerisinde çıkarma olacak. Bu parantez içerisinde de ne olacak? Çarpma. O yüzden çarpma işleminde dağılma özelliği diyoruz. Burada dağılma özelliğini yaparken parantezin dışındaki sayıyı parantezin içerisine tek tek dağıtıyorum. on çarpı beş, on çarpı sekiz. Arada artı olduğu için, toplama olduğu için toplama yazıyorum. on çarpı sekiz. Buna toplama üzerine dağılma özelliği diyoruz. Toplama üzerine dağılma özelliği. Aynı şekilde çıkarma üzerine de dağılma özelliği yapabiliriz. Parantezin içerisinde çıkarma işlemi olacak. Dışarıda da çarpma. Dışarıdaki çarpmayı parantezin içine tek tek dağıtıyorum. on iki çarpı altı eksi çıkarma olduğu için on iki çarpı dört. Buna da diyorum ki çıkarma üzerine, yani çarpma işleminin çıkarma üzerine dağılma özelliği. Özelliği. Buradan sorular gelecektir. Bu şekilde dağılma özelliğini yapıyoruz. İkinci kısma geçiyorum. Modelleme soruları. Modelleme sorularında iki dikdörtgensel bölgeden oluşan şekilde, yani iki tane dikdörtgen, kırmızı ve mavi. Dikdörtgenlerden birinin alanını dağılma özelliği kullanarak ifade edebiliriz. Yani burada bakın, bize kırmızı bölgenin iki tane dört, dikdörtgen var. Kırmızı ve mavi. Burada bize neyi soruyor? Kırmızı bölgenin alanını soruyor. Bunu biz dağılma özelliğini kullanarak, yani burada kırmızı bölgenin alanını bulmak kolay aslında ama e, dağılma özelliğini kullanarak ifade etmemiz gerekiyor. İşte bunu da ifade ederken şurada kısa kenarla Şu kenarı çarpacağım. Yani şurası yirmi. Şurayı çarpacağım. Ve dağılma özelliğini kullanabilmem için burada yapacağım işlem nedir? otuzdan yirmiyi çıkartacağım. Yani bu kenar on santim olarak bulacağım. Bunu nasıl buluyorum? otuzdan yirmiyi çıkartarak. Bunu da kısa kenarla çarpmam gerekiyor. Yani yirmi çarpı otuz eksi yirmi. Bakın burada parantez içerisinde çıkarma, dışarıda da çarpma var. Dağılma özelliğini kullanabiliyorum. Yani ne yapıyorum? Parantezin dışındaki sayıyı tek tek dağıtıyorum. yirmi çarpı otuz eksi yirmi çarpı yirmi. İşte bu verilen iki dikdörtgenden birinin alanını dağılma özelliğini kullanarak ifade etme yöntemi. Bunun diğer bir yöntemi var. Yine aynı modelde bu sefer de iki dikdörtgensel bölgeden oluşan şeklin tamamının alanını soracak. Yine bunu dağılma özelliğini kullanarak ifade edebiliyoruz. Peki nasıl oluyor? İşte bu şeklin tamamının alanı, şu kenarın uzunluğunu hesaplamam gerekiyor. Bu kenarın uzunluğu on altı artı sekizdir. Bunu da kısa kenarla çarpacağım. Yani on çarpı on altı artı sekiz. Burada tekrar ediyorum. Dağılma özelliğini kullanarak işlemi yazmak önemli. Burada istenilen kısım bu çünkü bizden. Yani bir alan bulmaktan ziyade dağılma özelliğini kullanarak alanı bulmak önemli. Bakın burada ne yapıyorum? Dağılma özelliğini yapıyorum. on çarpı on altı artı on çarpı sekiz. Herhangi bir sonuç bulmuyorum. İşlemi çünkü benden istiyor. İşlemi yazınız diyor. Bir sonuç bulmamı istemiyor. Sadece işlemi yazıp bırakıyorum. Yine dağılma özelliğinde verilmeye, e, verilmeyen sayıları bulma yöntemi. Dağılma özelliğini kullanarak verilmeyen doğal sayıları bulabiliriz. Peki nasıl bulacağız? Bununla ilgili iki yöntem var. Bir, dağılma özelliğini yaparsın. Yani şurada on iki içeriye dağıttığında on iki çarpı A ve yine dağılma özelliğini dağıttığında on iki çarpı dokuz, arada da artı var. Baktığınızda A'ya buradan beş geliyor.
Bu şekilde bulabilirsiniz. Başka bir yöntemle de sayıları yok edebilirsiniz. Bakın on iki eşitliğin bir tarafında on iki var. Diğer taraftaki on ikileri yok ediyorum. Eşitliğin bir tarafında dokuz var. Diğer taraftaki dokuzu yok ediyorum. A'ya beş kalıyor. Yani A buradan yine beş ifadesini bu yöntemle de bulabilirsiniz. Bunun aşağıdaki ikinci örnek tipi de bu şekilde. Dışarıda bilinmeyen olabilir. Yine B'yi dağıtıyorum burada. Ne oluyor? B çarpı on üç eksi B çarpı yedi. Baktığınızda B'ler hep altı geliyor. B eşittir altı. Bu şekilde dağılma özelliğini yaparak bulabilirsiniz. Veya burada eşitliğin sol tarafındaki sayılar on üç, on üçü silerim. Diğer tarafta yedi, yediyi silerim. E o zaman B'ye geriye ne kalıyor? altı. B eşittir altı diyebilirim. Bu şekilde sonucu bulmuş oluruz. MATEMASTER Online Akademi konu anlatımı, dağılma özelliği konu anlatım videosuydu. Burada MATEMASTER Online Akademi'de Matematik Soru Bankası yazarları ders anlatmakta. E, haftada iki gün dört ders yapılmakta, ödevlendirmeler yapılmakta, iki haftada bir denemeler yapılmakta. E, bunu numaradan da MATEMASTER Online Akademi iletişim numarasından da detaylı bilgiler alabilirsiniz. Derslerimize deneme olarak katılabilirsiniz. Dersten memnun kalırsanız derse devam edebilirsiniz.